Merhaba dostlar. Bugün analizini yapacağımız hissemiz e, Sönmez Pamuklu Sanayi SNPAM hissesi. E, ekranda gördüğünüz e, hissenin e, dolar bazlı grafiği. E, grafik aylık olup e, her mum bir ayı ifade ediyor. E, en yüksek te- gördüğü tepeyi bundan önce iki nokta yetmiş dört dolar, iki nokta yetmiş dört dolarmış. E, şu anda hisse üç nokta sıfır bir dolarda. E, hissenin şurada dikkatinizi çekmek istediğim bir yer var. Elinde olanlar için. Hisse şurada da gördüğünüz gibi e, hissenin e, bu aşağıda gördüğünüz ayılar ve boğaların gücünü gösteren, temsil eden e, bir grafik. E, burada mavi ayılar, şey boğalar, turuncu ayıları ifade temsil ediyor. Ve şurada en yüksek gördüğü tepe şimdiye kadar geçmişti. Yani iki yüz yetmiş dört dolara gördüğü zamanki en tepe burası. Şu anda bu tepeye doğru yaklaşıyor. E, yani e, yükselişin sonuna doğru yaklaşmış olabiliriz. Yani buradan biraz daha yükselip ondan sonra buradakine benzer bir hareket yapma olasılığı da var. Bunu da bir kenara yazın ve unutmayın. Ee, yani yeni girecekler için temkinli olmakta fayda var. Elinde olup kar yazanlar için de e, kar realizasyonu yapabilirler ufaktan, e, temkinli olmak açısından. E, T L bazlı grafiğine bakarsak, T L bazlı grafiğinde biraz daha farklı bir yapı var. Ee, şu gördüğünüz yine aylık bir grafiğimiz e, ve bu tüm zamanların grafiği. Yani e, her ay bir, şuradaki her mum bir ayı ifade ediyor. E, ve şu anda şu geniş kanal, bu aradaki de siyah çizgimiz de ara kanal direnci. E, hisse oraya doğru yaklaşıyor. E, oranın e, rakamını vermek gerekirse tabi zamansallıktan dolayı oradaki rakam sürekli değişiyor. E, mesela bu ay tepeye gelirse e, oradaki rakam yüz seksen lira civarı. E, oraya kadar giderse hissemiz e, e, oradaki kanal direnci yüz seksen lira. E, burada da aynı şekilde e, aşağıda ayı ve boğalar gördü, gördüğünüz gibi e, yine tepe noktasına yaklaşmış e, boğalar. E, dikkatli olmakta fayda var. E, tabii bu dinleyenler korkutmak amacıyla söylemiyorum. Benim elimde yok. E, hiç almadım. Almayı da düşünmüyorum. Elinde olanlar ve almayı düşünenler için temkinli olmakta fayda var. E, ama burası borsa. Burada bura çok yükseldi, düşer dediğimiz yerde bile daha da ikiye üçe katladığı da oluyor. E, ben sadece teknik olarak gördüğümü söylüyorum. E, karar sizin, yatırım tavsiyesi içermez. E, Herkese bol şans ve bereketli olmasını diliyorum. E, abone olup like atarsanız sevinirim.